Merhaba sevgili balıklar. Çocuklarınızla ilgili konular veya onlarla birlikte yapacağınız bazı etkinlikler gündeminizde olabilir. Eğitim, giyim ihtiyaçları veya bir parti organizasyonu için alışveriş yapabilirsiniz. Bugün sekiz Eylül iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Yengeç burcundaki Ay duygusal hassasiyetimizi arttırıyor. Sabah saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak. Huzursuz ve gergin enerjiler sinir sistemimizi zorlayabilir. Küçük şeyleri büyütebilir, gereksiz tepkiler verebiliriz. Öğleden sonraki saatlerde daha rahat olmamız mümkün. Koç burcunda ilerleyen Uranüs, Aslan burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak. Ateş enerjisi daha girişken ve hevesli enerjilerle yeni deneyimlere yönlendirebilir. Kişisel isteklerimiz, arzularımız için cesur tavırlar sergileyebiliriz. Sürpriz fırsatların karşımıza çıkması da mümkün.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz